Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Elimizdeki oğlağımız yaklaşık bir aylık, artık haftaya bir ayı geçti diyebileceğiz. Şimdi bir izleyicimiz demiş ki oğlaklarımıza geçen sene bir tanesine böyle anket açmıştık. İsmi beraber koymuştuk. Önümüzdeki senenin oğlaklarının hepsini o şekilde yapabilir miyiz demiş. Yani önümüzdeki sezonun oğlaklarını o şekilde yapmamız biraz zor olur. Ama bu oğlağımıza yapabiliriz. Bu videoya yorumlara isim önerisinde bulunursanız en çok beğenilen üç tane ismi seçip onu kanalımızda anket yapalım. Bu oğlağımıza beraber isim koyalım. Cinsiyeti erkek. Erkeğe uygun isimler olursa seviniriz. Yine dini milli değerlere karşı isim olmasın ve küfür hakaret de içermeyen bir isim olursa bunlara açığız diyelim. Yorumlarda en beğendiğiniz, siz de beğendiğiniz ismi işaretlerseniz, beğenirseniz en çok beğeni alan üç ismi anket olarak kanalımızda açacağız. Daha sonra bu oğlağımıza ismini koyalım diye düşündüm. Şimdi oğlağımızı bırakalım. Şimdi hayvanlarımıza besleme yapıyordum. Oğlaklara da ne veriyoruz diye çok soruluyordu. Şimdiye kadar oğlaklarımıza ne tarz bir besleme yaptık onu anlatacağım. Ama ilk önce yaka mikrofonu takayım. Bir yandan da yemliklere yem doldurmam lazım. Bir yandan çalışalım, bir yandan sohbetimizi edelim. Şöyle oğlağımızla poz da verelim. Maşallah deyin, nazar değmesin. Gel. Evet, yaka mikrofonu bazen cızırtı yapıyor. İnşallah bu videoda yapmaz. Biraz sessiz konuşmaya çalışacağım. Alışmışız böyle telefon uzakta olunca bağırıyoruz. Bağırınca ses bazen patlayabiliyor. Mesela şu an yonca yemeye başladı. Görebilirsiniz. Zaten bir aylık olmadı. Ama yani şimdi detaylı anlatacağım ama biz diğer oğlaklarımızda da on beş gün olunca önüne kaba yemini koyuyorduk. on beş günlükten itibaren, yani yemesi için değil ama tanıması için. Zaten onlar da çoğu zaman koparıyorlardı. Ağzına alsa yutmasa bile ağzında iki çevirip bırakıyordu ama olsun. O bile önemli. Şimdi şimdiye kadar oğlaklarımıza yapay besleme yaptık. Bunu da yine iki tane videomuz var. Onları şimdi yeni keşfediyorlar mesela izleyicilerimiz. Yapay besleme derken ne demek istiyorsun diye soranlar oluyor. Şimdi bugün detaylı iki senedir oğlaklarımıza nasıl bir besleme yaptığımızı, yani artık kendini doyuracak seviyeye gelene kadar neler yaptığımızı anlatmaya çalışalım. Şimdi hayvanlarımız doğduğu zaman biz direkt annesinden ayırıyorduk. Ağız sütünü bile biberonla kendimiz elle veriyorduk. Bunda da tabii bazı sebepler var. Bunları detaylı anlattığım için şimdi burada çok detayına girmeyeceğim. Ama merak edenler olursa biberonla besleme ya da yapay besleme diye yazarlarsa kanalda zaten iki tane bununla alakalı detaylı video var. Biberonla hayvanlarımızı direkt annesinden ayırıp besliyorduk. Bunun şöyle artısı oluyordu bize. Hayvanlar merayı biz çok aktif kullandığımız için mesela yirmi günlük olunca çıkıyordu meraya hayvanlarımız. Meraya çıkan hayvan da annesini bilmediği için, dışarıda güvenme imkanı olmadığı için. Şimdi çoğu zaman oğlaklarda biraz şey gecikme oluyor. Kaba yeme alışması biraz problem olabiliyor. Yeme düşmesi biraz gecikebiliyor. Bundaki temel etken işte süte çok güveniyor. Mesela bazen ikizler oluyor, üçüzler oluyor. Baskın olan daha çok süt emiyor. Diğerleri mesela ota daha çabuk düşüyor. O diğeri mesela sütü az emen yeme çabuk düştüğü için ötekini geçiyor falan gibi. Neyse biz de bunlar hep kontrolümüzde oluyordu yapay besleme yaptığımız için. Yani on beş günlük olunca içeriye yerleri, bölmeleri ayrı. Ben arkaya inşallah görseller koymaya çalışacağım.
Ayrı bölmelerine, önlerine mutlaka on beş günlükten itibaren kaba yem koyuyordum. Gece sabaha kadar keşfetsinler diye. Yine yirmi günlük, yirmi beş günlük olunca da hava şartlarına bağlı olmak şartıyla dışarıya, meraya yanımıza götürüyordum. Dışarıda otları, yaprakları keşfediyorlardı ve hızlı bir şekilde yeme düşüyorlardı. Merada annesini de bilmediği için hani acıkınca hemen gideyim annemden hazır sütü alayım gibi bir durum da yok. Mecbur kovalıyordu. Karnı acıktıkça otlardan hızlıca keşfetmeye çalışıyordu derken çok hızlı bir şekilde keşfediyorlardı. Bir aylık olunca da artık önlerine büyütme yemi koyuyorduk. Onu da yine yavaş yavaş başlıyorlar. Büyütme yeminde öyle bir herhangi bir ölçü yapmadım. Önlerinde kalmayana kadar döküyordum. Gitgide artırıyorduk. Önlerine koydum kaba yemi de yine varsa işte yonca, yine kuru saman koyuyordum ince samanlardan. Ve yine yazdan biçtiğimiz otlar oluyordu, onları koyuyordum. Bunların üzerinde çok çeşitli böyle yapraklar, yiyebileceği yumuşak şeyler olduğu için hayvanlar onları kısa sürede keşfediyorlardı. Yine meraya da çıktığı için merada da yani birini yemese diğerini yediği için hızlı bir şekilde hayvanlar kaba yeme alışıyordu. Yani on beş günü geçtikten sonra bir aylık olana kadar ki on beş gün içerisinde hızlı bir şekilde zaten yemesi gerektiğini, çiğnemesi gerektiğini, yutması gerektiğini öğreniyordu. Bu hayvanımız da mesela bir aylık olmak üzere. E, bunu şu an hava şartlarından dolayı çıkaramıyorum. Ama e, şimdi anlatırken bunu çok hesaba katmadan anlatacağım. Biberonla beslemede de şöyle bir şey yapıyorduk. İlk başladığımızda tabii düşük miktarda başlayıp sabah akşam iki öğün, eğer ihtiyaç olursa üç öğün veriyordum sabah öğle akşam. Yani günlük bir litre ile bir buçuk litreye ulaşacak şekilde bir aylık olana kadar çıkıyorduk. iki aylık, iki buçuk aylık olana kadar da emzirdikten sonra sütten kesiyorduk. Yani hayvanlar hızlı bir şekilde otu öğrendiği için de herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Dediğim gibi bunun detaylarını zaten kanalımızda anlatmıştık. Şimdi bu oğlağımızda ne yapacağız? Onu da bahsedelim. Şimdi bu oğlağımızı meraya çıkaramıyoruz. Bu arada unuttuğum şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hani şuna değinmedim diye. Hani aşılarını maşılarını zaten söylemiyorum. Onlar hepsi için ortak. Bu oğlağımızı meraya çıkaramadığım için normalde diğer oğlaklarımızı şöyle olduğunda çıkarıyordum. Yani şu an tam bu bizim diğer oğlaklarımızı çıkardığımız durumda yirmi yirmi beş günlük falan. E, haftaya bir ay aşmış olacak. Haftaki videolarda inşallah bir aylık oğlağımız diye bahsetmek nasip olur. E, ama maşallah bu da hızlı keşfediyor. Şimdi mesela bu annesini biliyor. Bunu annesinden ayırmadık. Önümüzdeki sene bu arada e, bakımlarımızı yapay besleme olarak yapmayı düşünmüyoruz. Çünkü hayvan sayımız artıyor. Yapay beslemenin tabii çok güzel avantajları var ama bir de dezavantajı var. İş yükünüzü üçe dörde katlıyor. E, bu iş yüküyle de seneye e, uğraşamayacağımı düşündüğüm için önümüzdeki sene annelerinin altına bırakacağız oğlaklarımızı. E, izleyicilerimizden şimdi yazanlar var zaten. Bunu bir, ben bir iki videoda daha söylemiştim. Yapay besleme yapmayacağız, doğal besleme yapacağız diye. Hani biberonla devam et, alıştığın şekilde devam edersen iyi olur diye yazanlar var. Ya imkanım olsa yapay besleme yaparım. Ama beni yoracak, yapamayacağım yani yetişemeyeceğim. Şimdi bununla alakalı da şeyler şey yazıyorlar. Hatta sağ olsun izleyicilerimiz Instagram'dan bana şeyi yolluyorlar. Sistemler yapmışlar. Şişeleri, pet şişelerin uçlarını falan tak, takıyorlar bir yere. on hayvanı, on on beş hayvanı böyle aynı anda emziriyorlar falan.
Yani her ne kadar öyle kolay gibi gözükse de izlerken onları da yapması o kadar kolay değil. Neyse öyle ya da böyle önümüzdeki sene inşallah anneleriyle beraber beslemeyi düşünüyoruz oğlakları. Şimdi bu hayvanımız burada yemliklere yem koyarken önden çıkarıyorum ben bunu. Bir de dışarıda işlerim oluyor benim. İşte ev işleri, hayvanlarımız buradayken, ahırdayken. Bu arada hayvanlarımızı üç dört saat, beş saat mevsim şartlarına göre dışarıda tutuyorum. Yani eve geldiğim sürece oğlak hep benim yanımda oluyor. O yüzden de aslında şeyi de yaşamadık. E, mesela çekincelerimden birisi de buydu. Hani yapay beslemeden doğal beslemeye geçtiğimizde e, oğlaklar annesini bileceği için acaba bizden kaçarlar mı diyordum. Çünkü pek sevmem ben böyle hayvan bizden kaçıyorsa pek, pek hoşuma gitmiyor. Annesini emen hayvanlar da genelde insandan kaçıyorlar. Kaçarlar yani. Bunda öyle bir sıkıntı çok şükür yaşamadık. Onda da şeyin etkisi var diye düşünüyorum. Annesinden daha çok beni görüyordur yani. Annesini sadece emmek için kullanıyor. Gidiyor. O da en fazla otuz saniye sürüyor yani. Gidiyor annesini emiyor. Ondan sonra yanıma tekrar geliyor. Dışarı çıkar beni diye. İşte ben bunu kapı açık şu an mesela, ahırın kapısı açık. İster dışarı çıkıyor, ister içeri giriyor. Ben yandan yemleri, otları getiriyorum. Peşimden geliyor. İçeride ne yapıyorsam peşimi bırakmıyor. Üzerime atlıyor. Zaten videolarda görüyorsunuzdur. Sürekli üzerime atlıyor. Peşimden dolanıyor falan. Yani öyle bir aramızda sıkıntı çok şükür olmadı. Yani benden kaçmıyor. Kaçsaydı kaçmaması için elimden geleni yapacaktım. Benim, benim çok dikkat ettiğim bir mevzu. Böyle benden kaçan hayvanı pek içime sinmiyor yani. Bir şekilde gönlünü almaya çalışıyorum. Zaten mesela tekeyi de ilk getirdiğimizde yaptık ya videoların isime alıştırma konusunda. Mesela bir ayımı falan aldı. Şimdi dört beş yaşında bizim elimizde büyüse biraz daha ısındırması kolay olur. Dışarıdan getirmiştik bu seneki tekemizi. E, hiç tabii insana alışkın olmadığı için çok zorlanırız diye düşünüyordum ama bir ay kadar falan sürdü. Şimdi tekemizi mesela ismiyle çağırdığım zaman hemen koşarak yanımıza geliyor. Dediğim gibi dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi. Herkes tabii bu kadar takıntılı olmayabilir de bu hayvanların kaçmaması konusunda çok takıntılıyım. Bir de hayvanın sizden kaçmaması aslında beni biraz uğraştırıyor belki. Hani yanaşmak, kaçmamasını sağlamak biraz uğraştırıyor ama daha sonrasında işimi çok rahatlatıyor. Mesela bunlara aşı vuracağız. Önceden ilk sene özellikle o kafa kilitlemeli yere tutardım, götürürdüm, kafayı kilitlerdim, işte aşısını yapardım ya da sağım zamanı, yani ne yapılacaksa, hayvana ne yapacaksa mutlaka bir yere bağlardım, bir yere kilitlerdim falan. Başka türlü yapamazsınız. Ama şu an hiç uğraşmıyorum. Mesela aşı zamanı geldiği zaman elime şırıngamı, iğnemi alıyorum. Hepsinin yanına gittiğim zaman zaten hiçbiri kaçmıyor. E gidiyorum hemen aşısını yapıyorum. Sırayla hepsini rahat rahat dolaşıyorum. Yani iş, çoğu işimi yarı yarıya kolaylaştırıyor. Hayvanın bize alışkın olması. Benim şimdi ne kaldı? Arpamızı vermedik. Oğlağımız da arpa yavaş yavaş ağzına alıyor ama yememesi lazım. Bu arada arpa hasılı başladım oğla. Onu da inşallah bitmek üzere. Küçük kaplarda yapıyorum. E, hasıl videosunu da duyurmuştum, söylemiştim. Onu da inşallah gösteririm. Önünde yeri var. Bununla alakalı da video yaparız. Şimdi ben arpalarını dökeyim. Hayvanlarımızı çıkaralım.
Bir başından bir sonundan gibi oldu ama kısaca toparlayalım. Çünkü kafam biraz karışıyor. Ne anlattığımı da unutabiliyorum. Şimdi hayvanın işkembesini tabii hızlıca çalıştırmak, aktif etmek için kaba yemlere çabuk alışması lazım. O yüzden bu mesela karışımlar yapıyorlar ya, işte üç kilo şu, bir kilo bu, yani on hayvanın önüne koydukları otlardan bahsediyorlar mesela. Şimdi o tarz bir karışım çok ben yapmıyorum. Sadece gece önlerinde dediğim gibi biçtiğimiz ot varsa otlar, çeşitli mera otları, yoncamız, samanımız, bunlar sürekli önlerinde duruyordu. Ee, şimdiye kadarki oğlaklarımızın. Ve mera. Zaten merada her çeşit ot olduğu için ve merayı biz aktif kullandığımız için ve yine oğlaklarımızı da on beş yirmi günlükten itibaren meraya çıkardığımız için mesela orada da hani yazan izleyicilerimiz oluyordu ya, küçük değil mi bu hayvan on beş yirmi günlük çıkması uygun mu diye. Ben şimdiye kadar hep çıkardık. Zararını görmedim. Ama mesela mera var, mera var tabii. Bunda hani belirtelim. Ben hep konuşurken kendi işletmemize yönelik konuşuyorum. Bazen sonra videoyu izlerken aklıma geliyor. Ya bunu böyle dedik ama yanlış anlaşılmasın diye. Şimdi ben arkadaşımın oradayken de meramız vardı bizim. Oğlakları biz değil on beş yirmi günlük, iki aylık, üç aylık olmadan çıkaramıyorduk. E çünkü oradaki arazi çok çetin bir araziydi. Dağlık, engebeli, kurtlar zaten etrafımızda dolaşıyor. Mutlaka her gün neredeyse bir saldırıya vuruyorsunuz falan. Yani öyle bir pozisyonda çok oğlak götürülecek, orada oyun oynanacak bir zaman değil yani. Öyle araziler için değil. Benim bahsettiğim bizim gibi böyle. Gittiğimiz yer zaten çok uzak yerler değil. Hele ki bahar döneminde doğumlarımız Şubat Mart'ta oluyordu. Yani bu istisna, bunu şu an dediğim gibi çok şey yapmayalım. Ben hep Şubat Mart'ta doğan oğlaklarımız için konuşuyorum bunu. Çok mesafede yürümemize gerek kalmıyordu. Şöyle iki adım gidiyorduk. Zaten orada hayvanlar karınlarını doyuruyordu. Oğlaklar çok fazla yol yürümüyordu. Uyuyanlar oluyordu dışarıda mesela. Onlara da ellemiyorduk. Can isterse uyusun, kalksın yesin gibi. Hani öyle durumlarda oğlakları götürdüğümüzde merada çok güzel bir şekilde kaba yemlere alışıyor. İşkembesini çok güzel bir şekilde büyütüyor. Ve sütle olan bağını çok hızlı bir şekilde kesiyor. Zaten burada bizim amacımız süte çok bağımlı olmasın. Ne kadar hızlı bağını koparırsak o kadar iyi. Süt sadece ilk etapta lazım. Daha sonra gitgide süt miktarı azalacak, yem miktarı artacak derken süt tamamen bitecek. Artık hayvan dışarıdan karnını doyuracak. Yani o, o pozisyona ne kadar hızlı getirebilirsek o kadar iyi gibi bir anlayışla yapıyorduk. Unuttuğum noktalar muhtemelen olmuştur. Varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi hayvanları da ben çıkarayım. Şöyle hayvanların çıkış görüntüsüyle beraber videoyu bitiririz. Oğlan da hemen hemen yani bir tek bu oğlak olduğu için şimdi diğer videolarda Diğer bahar doğumlarında çok toplu doğumlar olduğu için hangi oğlak hangisiydi karışabiliyor. Hani ben tabii karıştırmıyorum ama izleyiciler bu şu oğlak mıydı, bu oğlak mıydı diye karıştırabiliyor. Şimdi burada bu tek oğlak olduğu için bunun hemen hemen her aşamasını gösterdik. Her videoda da yer vermeye çalıştım. Ee, gelişimini de siz görmüş oldunuz. Hatta şimdi aklıma geldi bugün düşünürken. Keşke şey yapsaydık. Bunun böyle kısa video şeklinde yapabilirdim. Her gün belli bir yere koyup mesela. Yani şöyle bir belli bir hiza olacak şekilde koyup videosunu çekseydim aslında çok güzel olurdu. Gelişimini görmüş olurduk. Hani çocukların falan oluyor ya, böyle kalemle boyunu çiziyorlar. Bunu olmazsa baharda bir oğlakla yapalım. otuz gün boyunca mesela her gün iki saniyelik, üç saniyelik çekeyim ben. Onu bir kısa video yapıp otuz gün boyunca bir oğlağın gelişimi diye yapabiliriz. Hatta şöyle kapıya çentik falan da boyunu atabiliriz. Her videomu mutlaka böyle size göstermeye çalıştım. Şöyle gösterelim. Evet, şimdi ben hayvanların kapısını açayım. Şurayı kapatalım. Her şeyimizi verdik. Bugün bu arada Mera'daydık. Biraz erken geldim. Normalde akşam ezanına böyle bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika kala falan yemlerini koyuyordum. O sırada ezan okunuyordu. İçeri giriyordum. Ee, ama bugün biraz erken geldim. Akşam bir yere uğramam gerekti. Bunları açalım. Gel, gel, gel. Çok sessiz, sakin konuşmaya çalıştım. Mikrofonda patlama olmasın diye. Şu an bu da benim bir deneme videom oldu. Kontrol edeceğim. Şimdi mikrofonu takmazsam biraz uğultu oluyor. Fazla ses alıyor. Bir de uzaklara gittiğim zaman, arkaya yemlemeye falan gittiğim zaman ses yetişmez kameraya kadar. Mikrofonu takınca da bazen cızırtı yapıyor. Yani bir iki videoyu mesela yüklememeyi bile düşündüm. O ses sıkıntısından dolayı. Genelde sesimi yükseltince patlama yapmış. Bu videoda o yüzden böyle fısıltıyla konuşur gibi konuşmaya çalıştım. Evet, yine mutlu son. Günün bu saati tam yemi verip kapıyı açtığım zaman hani gece on iki gün bitmiş gibi bir şey oluyor benim için. Bu saatten sonra artık tamam. Dışarıda gitsek, dışarıda işimiz de olsa onlar benim için iş gibi değil. Şu an ben günü bitirdim. Şu an benden rahatı yok. Gel bakalım. Gözüküyor mu? Gel. Şu an orada komik komik hareketler yapıyor ama gözükmüyor. Duvara tırmanıyor. Gel.
Bak mikrofon var, mikrofona dokunma. Evet. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.